Samed, Özbekistan'ın Buhara kentinde yaşayan sıradan bir adamdı. 47 yaşındaydı. Yıllarca marangozluk yapmış, ailesinin geçimini sağlamak için ter dökmüştü. Ama yüreğinde çocukluğundan beri hiç sönmeyen bir ateş vardı. Define tutkusu. Dedesi ona küçükken anlatmıştı. Oğlum Cengiz Han ölmeden önce hazinesini Semerkant ile Altaylar arasında bir yere sakladı. Onu sadece seçilmiş bir kişi bulabilir. Bu söz Samed'in zihninden hiç silinmemişti. Yıllar sonra eski bir Sovyet haritası buldu. Haritada işaretlenmiş bir dağ geçidi vardı. Karakurum'un unutulmuş yolları. Oraya giden yolda çok az insanın bildiği bir vadi vardı. Taptık Vadisi. İşte hikaye burada başlıyordu. Samed yıllardır biriktirdiği parayla sonunda hayalini kurduğu metal dedektörünü satın aldı. Garrett A.T. Max. Ama bu yolculuk tek başına yapılacak bir iş değildi. Çocukluk arkadaşları olan 3 kişiye teklif götürdü. Rasim, sessiz ama zeki, elektronik konularında uzman, harita okumada ve dedektör kullanımında bir usta. Daler, aksiyon delisi, nehir geçilecekse önce o girer, cesareti sınır tanımaz. Mirza ise eski bir tarih öğretmeni. Cengiz Han konusunda saplantılı. Hazinenin yerini bildiğine inanan bir ipucu avcısı. Birlikte plan yaptılar. Efsaneye göre Cengiz Han, öldükten sonra adamlarına hazinesinin mezarıyla birlikte saklanmasını emretmişti. Mezar yeri sonsuza kadar sır kalacaktı. Ancak bazı rivayetler, Karakurum bölgesindeki Taptık Vadisi'nde bir taş sütunun altında tünel olduğunu fısıldıyordu. Ve yolculuk başladı. Vadiye ulaşmak kolay olmadı. Kayalık geçitler, puslu yollar ve GPS sinyali almayan düzlükler. Aralarında sadece Mirza, gidecekleri yolu harita ve eski yazmalardan tahmin edebiliyordu. İlk gün sadece küçük metal parçalar buldular. Eski bir kervan çanının kalıntısı, birkaç bozuk para, bir süngü parçası. Fakat ikinci gün dedektör yüksek sesli bir sinyal verdi. Samed ve Rasim toprağı kazarken yaklaşık 1 metre derinde üzerinde Moğolca harfler olan taş bir kapak buldular. Kapak açıldığında aşağıya inen taş merdivenler ortaya çıktı.
Ama Mirza birden durdu. "Burası lanetli mezar olabilir. Cengiz Han'ın mezarını bulanların başına hep felaket geldi." Samed gülümsedi. Hazineye yaklaşan herkesin başına felaket gelir. Ama sadece kararlı olanlar kazanır. Ve inmeye başladılar. Tünelin sonunda küçük bir odacık vardı. Odanın ortasında dev bir taş sandık. Çevresinde duvara oyulmuş eski Moğol yazıtları. Mirza yazıtları okumaya çalışırken Daler çoktan sandığın kapağını kaldırmıştı. İçinde altın heykeller, gümüş işlemeli kemerler, yakutlarla süslenmiş bir han kılıcı ve çok sayıda mühür vardı. Göz kamaştırıcıydı. Ama sonra Rasim gözünü başka bir şeye dikti. Sandığın dibinde gizli bir kapak daha vardı. İçinde başka bir oda olabileceğini düşündü. Gözleri parladı. Artık sadece altın değil, tarihin kendisine sahip olma fikrine kapılmıştı. "Bu hazineyi paylaşamayız," dedi fısıltıyla. "Bu, insanlık tarihini değiştirebilir. Bizim olmalı. Sadece bizim." İşte o an her şey değişti. Rasim gizli kapağı zorla açmaya çalıştı. Samed onu durdurmak isterken bir şey oldu. Tüm oda sarsıldı. Taşlardan biri düştü. Ardından bir kükreme gibi yankı. "Kim orada?" demedi duvarlar ama öyle bir his bıraktı. Tavanın bir köşesinden tozlu bir gaz sızmaya başladı. Kaçmak zorundaydılar. Altınları, mücevherleri yanlarına almaya çalıştılar ama her biri ağırdı. Sadece birkaç küçük obje alabildiler. Dışarı çıkabildiklerinde sabah olmuştu. Arkalarında toprakla kapanmış bir geçit, çantalarında birkaç tarihi obje ve yüreklerinde karışık bir hisle geri döndüler. Rasim bir süre sonra gruptan ayrıldı. Hala tek başına hazinenin geri kalanını arıyor. Samed ise eve döndüğünde aldığı objelerden birini müzeye bağışladı. Onun için gerçek hazine, arkadaşlık, yaşadığı macera ve hayalini gerçekleştirmiş olmaktı. Arkadaşlar, bazı gerçek olayları kendi yorumumu da katarak sizlerle paylaşıyorum. Videolarım hoşunuza gittiyse sizden ricam videoyu beğenmeniz ve kanalıma abone olmanız. Teşekkürler.